Beyler bayanlar, hepiniz Slot Memo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 3000 liralık bir kasa ile EGT'nin More Dice and Roll oyunundayız. Şöyle ufaktan ufaktan çevrimlere başlayıp bu 3000 liralık kasamızda sizlerle beraber katlayacağız. İnşallah şansımız, kazancımız, çift zarımız özellikle bol olsun. Bu arada sizler de kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsanız süper vallahi, yeter ki sizi üzecek rakamlarla oynamamaya çalışın. Biliyorsunuz şans oyunları oynuyorsunuz. Kazanmak da var, kaybetmek de. Ayrıyeten benim oynadığım ve önerdiğim seri linklerini de ben aşağı yorumlar kısmına sabitledim. Dilerseniz sizler de oradan gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun, problem yaşamazsınız. Telegram kanalım aynı şekilde yorumlar kısmında sabit. Henüz Telegram kanalına katılmadıysanız sizleri de aramızda görmekten büyük keyif ve mutluluk duyarız. Çıkın çıkın gelin. Dediğim gibi kapımız her, her daim herkese açık. Şimdi bir tane zar yakaladık. Güzel bir zarla başladık bana sorarsanız 40 liradan. Yani fena olmayan bir zardı en azından. İleriki spinlerde daha da güzelleri gelecektir diye düşünüyorum. Burada ilk 20 spinde ikinci zar da gelir diye tahmin ettiğim için 60 liraya çektim. 20 tane de auto spin'e bıraktım. Bakalım inşallah More Dice bizi üzmeyecek bugün. Pek bir tane daha zar atacakmış gibi de durmuyor. Eyvallah. 25'te falan denk geldi. Portakalları birleştirdi altta. 1987 lirada 4600'ün de üstüne çıkarttı bu ödemeyle bizi. Şimdi bir tane daha gelir mi acaba? Çok fazla risk almadan 40 liradan çevrimlere devam edeceğim. Aynen bir tane daha attı. Onu çok çok güzel atamadı tabii. Allah'tan 60 liradan devam etmemişiz. Yani şöyle kasayı en azından iki katına katlasak gayet kafi diye düşünüyorum. Daha sonrasında belki farklı oyunlara geçebiliriz. Bir tane daha zar attı. 5000 liraya kadar çıkarttı. Güzel. Güzel güzel. Bu hareketler güzel. More Dice and Roll'ü özlemiştik zaten. Hatta belki More Lucky and Wild oyununa da geçerim diye düşünüyorum. Tamamen buradaki attığı zarlara bağlı olaraktan. Yani bol bol zar gelmeye devam ederse ve güzel zarlar gelmeye devam ederse bu oyundan çıkmam tabii ki. Ama belli bir zaman sonra zarları eğer patlatamazsa bir şekilde, zar atmazsa More Lucky and Wild'a geçip orada da şansımızı yoncalarla deneriz bu sefer. 20 liradan birazcık spin attık. Tekrardan 40 liraya çıkalım. 20 saniye otospinden de devam edelim. Bir anda kesti mi zarları peki?
Kötü zar ya. 90 lira ödedi ya. Şuraya bak, kafayı yersin ya. Bir tane zar patlatamadı orada da. Çok zar atıyor. Ama zarlar bir tık kötü. Güzel. Çift zar yakalama imkanımız var mı acaba? Arda arda atıyor ya. Harbiden arda arda atıyor. Kötü yerlere geldi birazcık da. Okey. Okey. Üzümleri çizmesi oradan çok iyi oldu. 60 liradan düzgün zarı yakalıyoruz. 6000 liraya da çıkıyoruz. Bir daha selametle oyunu salıyoruz abi.
Ya oy! Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ne? Tam küfür ediyordum ikili zar oynattığı için. Tam küfür ediyordum. <laughs> Vallahi tam küfür ediyordum lan. <laughs> 6000 lira yapalım dedik, 31 bin liraya çıkmışız. Abi üçlü zar gerçekten çok uzun zamandan sonra ilk defa yakaladım ya. Harbi uzun zaman olmuştu. Üçlü zar yakalamayalı. Cidden uzun zaman olmuştu. Oh. Kaç paraya kadar çıkmıştık onu da hatırlamıyorum ki. <laughs> Oy oy. Nice lan. Vallahi nice ya. 31 bin lirada duracağım. Haydi belki 32 bin lira tekrardan, neden olmasın? Ne 32 bin lirası? 33 bin lira 280. Beti yükseltsek daha da yukarılara çıkarız da sıkıntı yok. 33 bin lirada duracağım. Hiç daha fazla şansımı zorlamayacağım. Bu arada hepiniz de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalı takip edip videolara like atmayı... Çıldıracağım bugün. <laughs> Vallahi çıldıracağım bugün. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Yeminle hiç güleceğim yoktu ya. <laughs> Ya abi vallahi böyle bir şey yok. Hala geliyor. Ben bitireceğim. <laughs> 41 42 bin lirada bitireceğim abi. <laughs> Hala zar atıyor oğlum. Bak şimdi delireceğim vallahi. Durmayacağım ha. Bu ne böyle? Bir üçlü zar, bir ikili zar. Alt limit belirledim, çıkacağım, çıkamıyorum oyundan, daha da katlıyorum. <laughs> Dediğim gibi beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalı takip edip videolara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.